Alo. Alo, sesim geliyor mu? Alo.
Şimdi kusacağım şimdi.
Baba ne yaptınız?
Alo.
Kanka çocuk birden anam avradım'a söylemeye başladı, tamam mı? Aradım çocuğu, kanka ne yapıyorsun dedi. İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun dedim.
Böyle biraz yavaş konuş da bize anlayalım ya.
Tamam dedi. Canım sıkıldı ondan yazdım dedi. Ya canım sıkıldı işte sorun yani dedim. Evet dedi. Tamam ananı götünden sikeyim. Tamam ben de senin bacını sikeyim dedi, kapattı.
Niye bu kadar ananı?
Geldin yavrum. Amına koyayım, STV'ye dönmüş. Küfretme işte
Yippa.
Bomba, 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 şişman bomba.
Flash.
Böyle olsun istemeyiz hayat ama kimisi şanslı, kimisi şanssız.
Görkem yok ya. Amındaki ananı sikeyim.
Yardım etsen oğlum. Ice göz. Ice göz hömür.
Kanka.
Kanka lan.
İzleme.
İzliyorum. Lan git git git, vur vur adamlara vur. Görmezler.
Kürdanlı vayvada vur oğlum lan.
Oğlum görmezler, git vur adamları ya.
Vur oğlum lan.
Vuracaksın lan sağında sağ. Al. Helal pit.
Kanka bak beni heyecanlandırdın. Aman okudu. Pardon.
Biraz fazla sinirli galiba. <laughs> Lan şey var, tünel var lan, duydum.
Short.
Oğlum ben yanlış mı duydum?
Kanka sen duymadın, götünü al.
Ya siktir git dedim, amına koyalım seni.
Vallahi duydum kanka. Al adam öldü orada işte.
والعود دندن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Al duydum. Duydum dedim ben sana, gördün mü? La havle.
Ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ha flash attım, bakma bak. Ama 3 kere bakma dedim kanka. Sıra ilk ben.
Yok haklısın ama ne ilk sen. Vuramayacaksın ki, öleceksin.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Long long long.
Aa merhaba, benim adım Pelin. Lok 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 lok.
Bomba bende. Bomba bende. Bomba burada burada bomba bomba bomba.
Alan borcu, anladın mı? Su borcu.
Long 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 long. Ver famasını. Amına kodum famasını yaptım.
Senin
Ya ne yaptık sanki? Bir keyfimiz vardı.
Anasını siktiler. Hayırlı cumalar.
<laughs>
Kimse yanmadı buradan niye ses geldi az önce?
Ya atıyor flash'ı sikeyim ya.
Kanka bak flash izle. Ya vuruşu izle.
İzliyorum. Talha'nın 9 ay boyunca
Taşaklarım 12 ay boyunca ömür boyu taşaklarımı yalamasına.
Oğlum adam long'da lan. Adam long'daysa diğer adam nerede?
sanığın cezasını açık olarak çekmesi nedeniyle
6 ay boyunca götten yemesine.
Oğlum karşıda kazıklı voyvoda var lan.
benim görüyorsun amına koyayım.
Orange drop.
Yedi lan o. Ananı. Oğlum gidin lan, yardım edin lan.
Hapşıracağım.
Yanlış. Sorry, sorry.
Vice City. 2 minutes, I'm gonna take your motorcycle.
Daha iyisi mi vurdun lan?
Kanka adama flick attım yanlışlıkla, kafasına geldi o da. Öldürdüm. Oraya gitme diye molly attım. Lan oğlum
Amını sikorospu tövbe.
çıkmasın.
Kanka geldi mi? Geldi mi? Hayır.
Geldi tabii, 89 canım kaldı, görmüyor musun?
Tamam pardon kanka, Allah Allah bilerek mi yaptın?
Smoke bak! Smoke bak!
Oğlum bacımla iftar falan yapıyor. Ne soktu? Bir. Anananam. Helal lan.
Bomba short'ta.
Yarrak short, bomba short. Eyvah eyvah lan bitti.
Bir de kim bakıyor diye aldırsana.
Hay amına. Apo ananı götür.
Amına koyacağım ya.
O adam ele alsın sana 15 milyon TL, 1950 TL
100 milyarım olur yarabbim. 900 trilyonum olur.
Atabilir. Bir tane Lamborghini veya Tesla.
Abi ben de bölüyorum.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim.
Vay oç.
Oğlum bizim oç senin gibi oynuyor.
Ananın.
Bak şimdi izle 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 izle.
Ananın amı fene. Ananın amı fene.
Deli Galatasaray, Sipaslı Galatasaray. Orospu çocuğu Galatasaray.
Bomba gelecek. Atamadım. Enayi nereye atıyorsun?
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Oğlum iki tane long var.
Bunun Galatasaray'la şeyin maçı vardı ya. Kimin maçı vardı?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa'nın maçı vardı.
Bir dakika sus. Amına kodum. Çocuk sus diyorum sana.
Amına korum bak.
12 köyün ağasıyım. Amına korum valla.
<laughs> Adam beni kovacak. Patron Galatasaray'da. Annem şimdi neredesin?
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Tadına bakmak ister misin küçük dostum? Kanka o bombaya oturdum ya. Ona vurayım ya.
Bak bak bak. Amına koyacağım ya.
Vurun, eli vermeyin kanka. Önünde çık vur.
Tamam kanka. Tamam kanka, el vermeyelim.
Bak, vur onu tamam.
ama
Ben %50'yim abi. %50'yim.
Zaten oğlum senin tipinde bir oğlum Zaten sen %50 bile desin lan %20 gözüküyorsun aslında.
Ben %50'yim abi.
Çünkü senin tipinde bir anormallik yok ki. Normal gözüküyorsun.
Nasıl? Gördün ama
Engelli gibi oyna tamam mı? Engelli orospu gibi oyna. Bu da Cross'u kiloyla mı almış amına?
Oyuncularınız. Nasıl değerlendireceksiniz hocam bugünkü?
Hay ananı.
Ana yarak kriket bile yaptım. Oh yeah. Evet. Bombayı alan oç.
Era 7 gece nerede? Melisa ya da Ecelerde.
Oh, will you fucking fight back?